Büyük Plan kanalından selamlar. Gazze ateşkesinde Türkiye'nin garantör ülke olmasından rahatsızlık duyan İsrail, Türkiye'nin İran'ın yerini alarak İsrail'i kuşatmak istediği düşüncesine kapıldı. Askeri analist İsrail'i Doğu Akdeniz'deki Türk varlığına karşı uyardı. İsrail'in önde gelen haber kuruluşlarından askeri işler muhabiri ve analisti Yakov Lappin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İran'ın yerini alıp İsrail'i kuşatmak istediğini belirten bir analiz yayımladı. Lappin, Trump'ın Ankara'nın F-35 savaş uçağı satın almasına izin vermeyi düşündüğü iddiaları sonrasında ortaya çıktığını, Türkiye'nin de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın 20 maddelik ateşkes planını destekleme isteğinin, hayalet uçak edinme şansını arttırdığını bildirdiği ancak herhangi bir doğrulama sağlanamadığını ifade etti. Herzliya'daki Reichman Üniversitesi Uluslararası Terörle Mücadele Enstitüsü'nde kıdemli araştırma görevlisi ve İsrailli tarafsız grup Bölgesel Güvenlik Koalisyonu üyesi Doktor Eli Karmon, yaptığı açıklamada, Erdoğan'ın Suriye'yi askeri alanda ele geçirme planı başarılı olursa ve Gazze'de askeri güç, meşruiyet ve Katar parasıyla inşaat yapılmasına onay alırsa, Türkiye, İran'ın İsrail'i daha tehlikeli bir askeri ve siyasi çemberin içine hapsetme hayalinin yerini büyük ölçüde dolduracaktır dedi. Türkiye ve İsrail'in ikili ilişkilerinin bozulma nedeni olarak Erdoğan'ı suçlayan Karmon, İsrail söz konusu olduğunda, Türkiye'nin politikasını belirleyen Erdoğan'dır ve iki ülke arasındaki ikili ilişkilerin yıllardır kötüleşmesinden bizzat kendisi sorumludur. Erdoğan, köklü dini inançlara dayanan güçlü bir İsrail karşıtı duyguya sahiptir. Erdoğan, İsrail'den nefret ediyor dedi. Karmon iki ülke arasındaki düşmanlığın siyasi bir strateji olduğunun, Türkiye'nin Filistin meselesine önem verdiğini belirterek, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Filistin meselesine büyük önem veriyor ve kendisini Filistinlilerin ve Kudüs'teki kutsal İslam mekanlarının koruyucusu olarak sunuyor dedi. Türkiye'nin Suriye'deki varlığı, Katar ile Eurofighter satın almak için yeni bir sürece girdiği ve askeri anlamda gücünü arttırması ile Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak istediğini belirtti. Mossad'ın terörle mücadele bölümü eski başkanı ve şu anda Kudüs Güvenlik ve Dış İlişkiler Merkezi'nde araştırmacı olan Oded Aylam, Türkiye, son 10 yılda gelişmiş denizaltı tiplerini satın alarak filosunu güçlendirmekle, hafif uçak gemisi geliştirmekle ve deniz saldırı silahları satın almakla kalmadı. Aynı zamanda Orta Doğu'daki diğer ülkelerle işbirliğini de güçlendirdi dedi. İsrail'in Gazze'deki savaşın son bulmasını kutlamak yerine Doğu Akdeniz'de giderek artan Türk egemenliğin karşı tetikte olması gerektiğini belirten Aylam, Akdeniz bir oyun tahtasıysa, Erdoğan çoktan bir vezirden fazlasını yerleştirdi. Koca bir filoyu yerleştirdi ifadelerini kullandı.